İnsanlar psikotik de olsalar anlaşıldıklarını, karşı tarafın onu anladığını düşündüklerinde değişmeye ve dönüşmeye başlarlar. Bir de bunu normal ilişkiler için düşündüğümüzde eşinizle, sevdiğinizle, dostunuzla iletişime geçerken onları da anladığınızı hissettirdiğinizde ilişkinin bütün boyutu değişir. İlişkilerde en önemli şey dinlemek ve anlamak. İletişim aslında evliliklerin en büyük yapı taşı. Yani bir ilişkide siz gerçek anlamda karşındakinin duygusunu anlayıp ona bunu hissettirebiliyorsanız o ilişkiyi uzun yıllarca sürdürmeniz mümkün. Ama ben deli sen deli dediğimiz, karşımızdakinin bizi anlamayacağı şekilde ifadelerde bulunuyorsak, sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın, sen zaten böylesin. Bu sefer ilişki yürümüyor ve ilişkideki kusurlar aslında bir şekilde insanların gözüne batmaya başlıyor. İlişkilerdeki en önemli şey dinlemek, anlamak ve anladığımızı karşı tarafa hissettirebilmek. Umarım karşı tarafa onu sevdiğinizi, onu anlamaya çaba gösterdiğinizi hissettiğiniz güzel günleriniz olur. Sevgiyle kalın.